Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Herkese bol bereketli ve de hayırlı üretimler dilerim. Arkadaşlar çok acı verici bir gündemle beraberiz. Neden? Kafasını sıkıştırmış bak. Arkadaşlar artık muhabbet kuşu üretimi yapmayacağım. Üretimimizi resmen durduracağız. Şöyle söyleyeyim. Takımların çoğunun dişisini çektim. Hem çiftleşmedikleri için hem de zaten şu an çiftleşse bile kardan çok zarar getireceği için bir sürü emek veriyorsun, bir sürü şey yapıyorsun. Ama kuşu maalesef normal ederine göre veremiyorsun. Bundan dolayı üretimimizi resmen bırakıyoruz arkadaşlar. Resmen diyorum bakın. Şimdi şöyle başlamak istiyorum sözlerime. Yem fiyatları arkadaşlar şu anın fiyatıyla 300 lira. Aktarı 300 lira. Lüks olan yemler var 350 lira, 400 lira gibi. Yükselerek gidiyor. Arkadaşlar aspur yulaf almazsak olmuyor. Aspurun şu anki fiyatı 900 TL. 900 TL. Lütfen üretici arkadaşlar yorumlarda belirsin. Daha ucuza var mı? Aspur ya 3 ay gidecek bir torba aspur 300 lira. Neyse arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bir şöyle göstertelim. 2 en üst. 3 4. Dişilerini çektiklerimi söylüyorum. Üretim bıraktıklarımı söylüyorum. Bakalım. 5 en üst. Şöyle 6, 7, 8 en alt. En üst 9, 10. Efendime söyleyeyim 11. Bakalım şöyle. 12 en üst. 13. Yani arkadaşlar 13 takımımız, hatta 14, 15, 16, 17. 17 takımımı resmen üretimden çektim arkadaşlar. 17 takımımı. Ya neden çektin Serkan? Niye çektin Serkan? Bir sürü yavru geliyor işte filan. Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor. Şimdi yavrulu bir kuş çok yemiyor. Ayrıca kür falan da yapmak istiyorum ki, çünkü kuşlarımızın küre ihtiyacı var şu anda. Dışkıları biraz farklı. Bazı kuşlarımız gördüğünüz gibi sapasağlam, sağlıklı. Bazı kuşlarımızın dışkıları bozuk. Allah izin verirse hepsini üretimden çekeceğim. Böyle 1-2 ay üretim yapmayı düşünmüyorum. Son elimde kalan yavruları sahiplendirip yoluma devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi üretimden resmen çekiliyorum. Çünkü yem fiyatları aldı başını gitti arkadaşlar. Yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Elimizden bir şey gelmiyor. Buradan Bu yem fiyatlarını söyleyip üreticileri, üretime girmek isteyenleri kandırmayan, oğlum sen niye gene çıkıyorsun? Yani arkadaşlar üretime girecek insanı bu yavru ölümlerine, yem fiyatlarına, mama fiyatlarına, ilaç fiyatlarına hazırlamanız gerekiyor. Nasıl tarif edeyim şu an size? Bakın. Bunun tanesi 5 lira arkadaşlar. Söylüyorum. 50 liradan hesaplayın şunların tanesini. 50, 100, 150, 200, 250. 300 lira şura zaten. Şu mamaları söyleyeyim sadece. 140, 240 lira. Rekanna Plus. Yani demek istediğim nedir? Üretim hane işine girmek isteyen kişilere doğru yolu söyleyip, çektiğimiz sıkıntıları söyleyip, bu işin şu an yapılmayacağını tavsiye eden YouTuber'lara, gerek üretimhaneci arkadaşlar Facebook üzerinden hepsine buradan selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Aktarıya bir kere mahsulü topluyorlar aktarıya. 7 kere zam yapıyorlar. Facebook'ta bununla ilgili de bir paylaşım yaptım. Yani bir kere o malı çıkartmışsın oradan, diyorsun ki traktöre mazot gidiyor. Lan kardeş sen onu yapmışsın zaten, anlatabildim mi? Sen onu traktörü zam gelmeden önce kullanmışsın benzine mazota. Anlatabildim mi? Devletimiz bir koyuyorsa insanlarımız 15-20 koyuyor arkadaşlar bizim sırtımıza. Bilginiz olsun. Kimseye paranızı kaptırmayın. Seneye ne olacak? Seneye de arkadaşlar herkes aktarı işine girecek. Aktarı piyasası düşecek inşallah. Şu an ithal bir muhabbet kuşu Türkiye'den girmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yerli kuşunuzu satmayın arkadaşlar. Ayrıca yerli kuşunuzu güzel fiyatlara satabiliyorsanız Japones üretimine girin. Jumbo üretimine girin. Paranız varsa şov üretimine girin arkadaşlar. Bak burada bir tane şovum vardı benim. Nerede? Bak şu Japones'in yanında uçtu bak. Mantolunun yanında. Yani bu kuşların üretimine girin de en azından kuşlarınız para etsin. Şunu belirtmek istiyorum. Bir akıllı yemlik şu an 17 lira, 18 lira, 20 lira. Yavruyu 35 liradan alan, 100 liradan satan insanlara karşıyım arkadaşlar ben. Bilginiz olsun, şu yuvalıkları şu an 70 liraya yaptıramazsınız. Yuvalık diyorum bak, kafes değil, yuvalık. Bilginiz olsun. Demek istediğim nedir? Demek istediğim üretim kolay değil. Dörder, bak adam diyor ki, bakıyorum YouTube'da izleyeyim birkaç kişi, isim vermeyeyim. 10 takım koysa, karşıdaki dinliyor şimdi, ben dinleyeceğim örnek vereyim. 10 takım koysam, dörder tane yavru alsam, hatta 5 alırım ya, ne dördü, millet 7-8 alıyor. 5'er tane yavru alsam 50 yavru. 50 yavru 25-25 ayda bana yavru gelecek. Yani bir aylık 2 ayda 50 yavru, bir ayda 25 yavru. Oo diyor. 50 liradan satsam, hatta 100 liradan satsam diyor 2,5 milyar. Oo diyor, çok büyük para ya. Büyük para, ne yapar kola?
Arkadaşlar elektrik, su, üretimhanenizin kirası, giderleri, masraflar, yani bin bir çeşit şeyleri var. Bu yanlış bilgi paylaşan, üretimhane işini kolay gösterten kişiler üretime yeni başlayan kişilerdir. Neden? Üretime giriyor, daha bir hastalık görmemiş, şey görmemiş. Şu an 3 tane kuşum kurumada arkadaşlar. Bunlar dışarıdaydı. Video için içeri aldım, bilginiz olsun. 3 tane kuşum kurumada. Söyleyeyim. Şu kuş 1 yaşında, en baştaki kuş. 1 yıldan beri bende. Anlatabildim mi? 1 yıldan beri yemiyor, mama yiyor. Hiç şey yapmıyor yani. Anlatabildim mi? Demek istediğim nedir arkadaşlar? Üretimhane işi çok karlı bir iş değil. Bu işi sizi periler dünyası gibi, yani hayaller dünyası gibi anlatanlara inanmayın, kanmayın. Kuşunuzun ayağı bir yere sıkışıyor, çiftleşemiyor, bilmem ne oluyor, kuşumuz ölüyor, annesi ölüyor, babası ölüyor. Bak bir yavru almışım bak şu çiftten. Bu çiftte bir yavru var. Olabilir. Olabilir arkadaşlar. Bak bu çiftte bir sürü yavru var çok şükür elhamdülillah. Kendi yavrularım yani bunlar. Demek istediğim ondan bir geliyor, ondan 7-8 geliyor. Bilemezsin. Bu senin bakımınla alakalı, kuşunla alakalı. Anlatabildim mi? Bak bunların altından kırmızı göz geliyor. Ne gelecek merak ediyorum. Yani bak şurada 3 tane jumbo yavrumuz var. Biri kaydırmadan geldi. Çok şükür yani arkadaşlar. Tamam üretim geliyor, üretim geliyor da masraflar çok. Ben şu kuşların tanesini yani açık söyleyeyim satmayı düşünmüyorum yani. Öyle söyleyeyim artık. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu an üretimhane işine girilmez. Üretimden kuşlarımı teker teker çekiyorum. Yavruyu yeme düşüreni çekeceğim, düşürteni çekeceğim. Yavruyu yeme düşüren kuşu çekeceğim arkadaşlar. Dişilerimizi ayıracağız. Dişi salmamı göstereyim. Buraya yavru salmam. Dişi ve erkekleri karışık olarak dizdim arkadaşlar. Şu an kızıştırıcı mamalarını basıyorum çok şükür. Görmüş olduğunuz gibi 10 numara. Çok şükür yiyorlar. Dediğim gibi üretimden bütün kuşlarımı çekmeyi düşünüyorum. Bakalım ne olacak, ne edecek. Böyle yani arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu an üretimhanesi olan herkese sesleniyorum. Kuşlarınızı üretimden çekin arkadaşlar. Japon esleriniz falan kalabilir. Size bağlı arkadaşlar bu. Japon esi kardeş ben 200-250 liradan satıyorum. Ben üretimden neden çekeyim diyorsanız haklısınız tabii ki. Çekmeyin arkadaşlar 200-250'den satabiliyorsanız. Ama piyasası düşük kuş satmayın. Satmayın. Satmayın abi. Benim kullandığım mamayı, benim ettiğim masrafı etmeyebilirsin. Benim kadar temiz tutmayabilirsin. Ama sen benim ve arkadaşlarımın, üretici arkadaşlarımın piyasasını düşürtemezsin. Bu kadar basit. Yani videomuzu izleyenler var, girip çıkanlar var. Lütfen buraya kadar izleyen kişilere sesleniyorum. Lütfen arkadaşlar siz bu işi yapacak kişilersiniz. Bizden sonraki kişilersiniz. Yani yarın bir gün benim bir işim olur, komple üretimhaneyi kapatırım ama siz devam ettireceksiniz işi. Bir kişiyle iki kişiyle değil şu an.
Demek istediğim, kuşunuzun fiyatını öldürmeyin. Siz gittikten sonra başka arkadaşlar gelecek bu piyasaya. Yani kimse bu piyasada kalıcı değil, kimse bu dünyada kalıcı değil. Milletin piyasasını düşürmeyin. Yemim bitti, yem alamıyorum arkadaşlar. Daha neden bahsedeyim ben size? Şuradan benim aylık 2000 lira gelirim kazanmam lazım. Kazanmıyorum arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Ben buradan ayda 1000 lira bile kazanmıyorum arkadaşlar. Açık ve net. Kimse yo nasıl kazanmıyorsun? Oo bu kadar kuş falan çok pahalı diyorum. Yok. Yok abi, kazanmıyorum. Eğriye eğri diyeceksin, doğruya doğru diyeceksin. Maşallah kuşunuza bak nasıl oynuyor. Böyle yani arkadaşlar, piyasamız ölü. Allah sonumuzu hayır etsin. Allah bahtımızı açsın. Piyasamızı açsın. Ne diyeyim yani. Ama şu an sabahın körü kalktım, el besleme yapacağım şu kuşlarıma. Aa, el besleme malzemelerimi çıkartıyorum, şey yapıyorum. Aa, dün bir kuşumuz öldü, bir arkadaşım, el besleme yapıyorum. Yetişkin kuş elimizde öldü. Yani güllük gülistanlık bir üretim yok arkadaşlar. Çok iyi bir üretimhane yok. Yani tamam, bu işi güzel yapıyoruz, iyi yavru alıyoruz ama kaybolmuyor diyemez kimse bana. Ben üretimhanem var. Ben ayda hiç kuş öldürmeyen, bir tane yavru bile öldürmeyen diyen demesin arkadaşlar. Daha demin çöpe bir tane kuş attım. Nasıl bir kuş? Yumurtanın içerisinde ölmüş arkadaşlar. Bak alıyorum, çöpün içinden aldım sizin için. Yani üretimhanenin gerçeği budur arkadaşlar, budur. Açık söyleyeyim ben size. Benim kuşum ölmüyor diyemez kimse. Bu kadar net. Benim kuşum sapasağlıklı, ben 10'da 10 üretiyorum, %100 üretiyorum diyemezsiniz. Diyemezsin abi, yalan söylüyorsun. Nemin ne kadar iyi olursa olsun, bak 58 nemim yumurtadan çıkmayabiliyor. İyi gazlı oluyor, şey oluyor, yani bin bir türlü derdi var. Kızışmıyor, hayvan çiftleşiyor, boş yumurtluyor yani. Demek istediğim, sıkıntımız çok arkadaşlar. Üretimi şu an herkes durdursun, üretimi herkes şu an bıraksın. Şu an sadece elinde olan kuşları azaltmaya ve daha kaliteli kuşlar beslemeye başlasın. Lacevink gibi, şov jumboları gibi, dediğim gibi yani arkadaşlar, kırmızı göz Japonesler gibi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Dediğim gibi ben şu an bütün kuşlarımı üretimden çekiyorum. Sahiplendireceğim şu kadar kuş var. Başka da kuşum yoktur arkadaşlar. Instagram'dan yazanlara teşekkür ederim bu arada. Muhabbeti bile yeter arkadaşlar herkesin. Dediğim gibi umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Farkındalık için çektim bu videoyu. Bu videoyu YouTube'a paylaştığım zaman paylaşa basıp Facebook gruplarına, WhatsApp gruplarına lütfen paylaşın arkadaşlar. Dediğim gibi herkese hayırlı üretimler. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.